Eğitiminize katıldığımda, e, ilk gün şu, şu şekilde başlıyorsunuz. Eğitimi şöyle başlatıyorsunuz, senaryo yazarlığı eğitiminizi. E, Alfred Hitchcock'un, e, iyi bir film çekmek için üç şey lazım. Senaryo, senaryo, senaryo. Bu sözüyle başlıyorsunuz. Peki Özgür Bey, e, Hitchcock'un bahsettiği bu senaryo nedir?
Evet.
Bize senaryonun açılımını uzman kişi, bu işin uzmanı olarak aktarabilir misiniz?
Tabii, e, şimdi öncelikle neden Alfred Hitchcock? E, belki ona da değinmek lazım. Dünya sinemasının e, bence çok e, kıvrak bir zekası, çok güzel bir e, yüzü, alımlı bir e, kalemi. E, her açıdan çok e, usta olarak nitelendirilebilecek bir isim. Ve onun da senaryo ile ilgili böyle çok akılda kalıcı, basit gibi görünen ama aslında çok kompleks bir cümlesi. İyi bir film için üç şeye ihtiyaç var. Senaryo, senaryo, senaryo. Gerçekten elinizde güzel bir senaryo yoksa ortaya güzel bir malzeme çıkaramıyorsunuz. Bu kadar açık ve net söylenebiliyor. E şimdi senaryo ne? Senaryo öncelikle sizin duygu dünyanızda oluşturduğunuz, yıllarca yaşanmışlıklarınızdan, belki okuduklarınızdan, size anlatılanlardan bir şekilde biriktirdiğiniz şeylerin bir tortusu, bir yansıması. E bunu kağıda döktüğünüzde bir yol haritası çıkarıyorsunuz aslında. O duygularınızı farklı kelimelerle, farklı biçim ve içerik dengesiyle örtüştürerek ortaya e, teknik bir metin çıkarıyorsunuz. Bu teknik metinin ismi de senaryo. Yani bir e, edebi ürün gibi e, yazılabilecek bir metin değil senaryo. İşte incelikleri var. Bunu beş gün boyunca dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. O açıdan evet, bizim hep e, duygu dünyamızda yaşattığımız şeylerin kağıt kalemle buluşması ya da somut bir hale gelmesi. E, senaryo bir yol haritası yani. Eğer hayata geçirilecekse bu bir çekim aşaması vesaire gibi bir sürü unsur var biliyorsunuz. O anlamda bir yol haritası.
Evet.
O yüzden de e, çok kıymetli, çok önemli, çok değerli bir aşaması. Özellikle uzun metrajlı filmlerde, e, televizyon dizilerinde e, senaryonun önemi her geçen gün artıyor. E, olmazsa olmaz çok önemli bir unsur.